Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün oyun hamuru oynayacağız.
Evet, çok istedim bunu ama.
Evet, Yaşar Ege bunu çok istedi. O yüzden bunu oynayacağız.
Evet.
Bizim iki tane oyun hamurumuz var. Birincisi yeşil, diğeri Ege kırmızı, değil mi?
Bunu açılsın ve basılsın.
Evet, siz bunu biliyor musunuz? Bu Yaşar Ege bunu çok seviyor. Bunun içine hamur koyuyoruz. Birazdan da göstereceğim sizlere. Çok güzel olacak. İçinden saç çıkacak. Ege kuaförcülük oynuyor bununla.
Evet, orada gösteriyor.
Evet, şimdi Ege'ye kırmızıyı vereceğim. Değil mi?
Evet.
İster misin kırmızı?
Evet, isterim.
Tamam, senin kırmızı olsun. Ben de yeşil olacak. Yeşil saç çıkaracağız bundan şimdi. Bundan yeşil Barbie'nin yeşil saçları çıkacak.
Evet, o Barbie yani.
Barbie değil mi?
Evet, Barbie olsun ya.
Ya. Barbie mi olsun?
Evet.
Tamam. Sen neler yapacaksın, bize anlatacak mısın?
Ben bunu yapacağım.
Evet, sen de onu yapacaksın. Bakalım şekillerden neler çıkaracak. Ben çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz?
Ben de biraz açıyorum.
Evet, nasıl olacak acaba şekiller? Hamurdan koyuyoruz.
Arkadaşlar bu.
Ve bunu da bastırıyoruz. Bakın şimdi.
Arkadaşlar bu nasıl olmuş?
Evet, Ege ilk şeklini yaptı. Şimdi ben yapıyorum.
Evet.
Bakın arkadaşlar, şimdi saç çıkacak. Evet, çıkıyor.
Evet, orası değil.
Böyle saçımız çıkıyor. Şimdi Ege bununla oyun oynayacak. İster misin Ege Toş? Bunları nasıl keseceksin? Hadi bize göster.
Tamam.
Evet.
Yani.
Buraya koyuyorum. Çok güzel oldu.
Tamam. Makas taraf kesiyorum.
Şimdi makası tarakla tarıyor. Sonra da kesecek.
Sağda kes.
Evet. Şimdi makineyle. Ay, kel yapacaksın yoksa.
Evet, yaptım.
Neden?
<laughs> Bunu da kestim.
Onu da makasla kesecek. Evet.
Sen
Kesti ya. Bize de göster nasıl kestin.
bir tane ses.
Tamam. Şimdi makasla kesecek. Ay kesme. Güzelim saçlarını kesme.
Ama böyle.
Kısa kes birazcık. Kısa olsun saçları. Kısa. Evet. Evet. Oradan kes bakalım nasıl olacak.
Tamam keselim. Tamam yaptım.
Bak, göster bakalım arkasını. Ama tam düzgün yapmamışsın bence, değil mi arkadaşlar? Daha güzel yapsın. Evet, oldu birazcık ama arkadaşlar sanki birazcık daha var değil mi? Şurasını kesemedi. Şurasını düzgün kes hadi annem. Orayı da belki makineyle kesebilirsin.
Tamam makine burada.
Evet, kes bakalım.
Hop. Nasıl?
Evet, bitti mi? Ay, hepsini kesiyorsun. Ya Yaşar Ege sana ne dedik annem? Az kes dedik. Ay hepsini kesti. Saçlarının hepsini kesti. Kel yaptı arkadaşlar. Kel oldu. Ya üzüldüm şimdi. Saçları gitti. Bir daha sana gelmeyeceğim kuaföre.
<laughs>
Ben şimdi tekrardan yapacağım bunu. Bu sefer ben yapacağım.
Tamam.
Güzel kısa keseceğim saçlarını.
Tamam. Anne benim gibi yap.
Erkek gibi mi?
Evet erkek gibi.
Hayır. Erkek gibi olmasın. Kız olsun bu kız.
Tamam erkek.
Kız çünkü.
Evet Barbie olsun Barbie.
Evet, kız olsun. Bak bunun da saçları kısa. Bunun gibi kısa yapalım. Evet arkadaşlar. Tekrardan yaptım bunu. Yaşar Ege bak. Evet, o da şekil yapacak. Şimdi uçak yapacak. Ben de bunu şekillendireceğim.
Okey. Olmadı arkadaşlar. Hop, almam lazım arkadaşlar. Hop aldım arkadaşlar.
Buralarını keselim.
Tamam. K yaptım.
Sonra da makineyle yapalım.
Lütfen kere olan.
Sen kel olan yaptın ama.
Evet kere olan yaptım ben. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın diyor. Uçağım nasıl olmuş diyor. Ama çıkarmamışsın ki. Çıkar içinden.
Anne kere yapmasın.
Hayır. Bak saçları var. Ben senin gibi kel yapmadım ki değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu. Birazcık da tarayalım. Birazcık da şekil verebiliriz şöyle.
Arkadaşlar şu an uçam nasıl olmuş?
Şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar daha güzel oldu değil mi? Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu bakın. Yaşar Ege çok sert yapıyorsun. Bunu şöyle güzel yap birazcık.
Ben de sizi çok şey yapacağım şimdi. Ben de bekleyeyim.
Bakın çok güzel oldu değil mi? Bunlar senin.
Ağaç yaptım arkadaşlar.
Evet çıkar hadi.
Tamam.
Uçağı kullandık.
Bir daha kanladık.
Şöyle ben.
Ağaç oldu arkadaşlar.
Bak evet.
Çok çok.
Şimdi ben yapacağım. Ben de ne yapayım? İnsan yapayım. Değil mi?
Ben de onu düşündüm ben de.
Tamam, ben yaptım insanı.
Tamam, bir sürü şey var.
Bak.
Evet.
Çok güzel oldu. Evet, ağacımız da var, insanımız da var, uçağımız da var.
Arkadaşlar bu sonu böyle mesela
Şimdi ben uzay roketi yapacağım. Bu uzay roketiymiş.
burada yaptım ya.
Bakın arkadaşlar, yaptım.
Ben de AP yaptım.
Hadi sen neler yaptın? Traktör mü o?
Motor.
Motor mu?
Evet.
Bakalım.
Arkadaşlar bu sırada benim motor.
Ben de şimdi kalp yapacağım.
Evet, benim için annem kalp yaptı.
Evet, Yaşar Ege için kalp yapacağım.
Ya.
Evet, bak oğlum. Seviyorum ve oğlumun kalbini yaptım. Kalbimiz de oldu.
Anne.
Büyütsene oğlum bununla.
Tamam. Nasıl büyüteceğim anne? Sabahtan beri büyüteceğim.
Hadi şimdi ne yapıyorsun bana?
Yıldız.
Hadi yıldız yap bakalım. Bak bunu da ben sana hazırladım.
Sıfır anne.
Bak birazcık böyle oynat. Böyle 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 oynat, çıkar.
Tamam.
Çıkar. Ver bakalım, onları ben çıkarayım. Sen çıkaramıyorsun çünkü.
Hop yıldız ben yaparım.
Evet, Yaşar Ege'nin yıldızı da çıktı. Şimdi başka ne yapacağız? Şimdi ne şekili yapacaksın bize?
Taksi.
Taksi. Ay, tavşan yapmak istedi.
Evet, oynat oynat. Annem tavşan çok sever. Tıraş. Tavşan setçisi.
Bakın arkadaşlar, Yaşar Ege'nin tavşanı oldu.
Evet, o benimle kalsın.
Çok güzel yaptı. Evet, buraya da bir şekil daha yapabilirsin.
Mutu yaptım. Tamam.
Birazcık çevir. Şöyle oynat biraz.
Tıraş.
Hı. Evet, ver bakalım. Evet, çıktı bak. Evet, çıktı.
Hadi insan koyalım.
Arkadaşlar motor oldu bakın.
Anne insanlı koyalım. <laughs> Şimdi ben bulacağım.
Hı, tamam. Sen buna devam et. Ben yapayım.
Dun dun. Dun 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 dun.
Şimdi ne yapacaksın?
Simi değil mi?
Gemi.
İnsan gibi değil var.
Ay, ama yapamadım. Biraz daha bastır. Yap aynısını.
Yaptım.
Bastır biraz. Sonra birazcık oynat. Sonra çıkar.
Tamam.
Evet. Bak gördün mü, oldu.
Oldu.
Arkadaşlar bakın, gemisi oldu.
Evet, bu benim dimim artık.
Evet, onun gemisi. Yaşar Ege'nin gemisine bakın. Çok güzel oldu.
Ay, senin de bir tatlı mı bu?
Şimdi al bakalım. Evet, traktör o. Hadi yap bakalım, biz de öğrenelim.
Tamam. Bası bası. Sen oyna. Aa, tatlı.
Çıkartalım. Yaşar Ege ne yapıyorsun?
<laughs>
Evet, traktörmüş bacısı. Çok güzel oldu.
Benim.
Al bakalım şimdi. Taksi yap hadi ondan.
Ha, çok çok bir taksi. Bası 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 oynat. Al bakalım.
Aa evet, taksiymiş. Çok güzel oldu. Evet, son olarak bakın neler yaptık. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Bunlar da bunun hepsini yaptık biz. Evet. Güle güle arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşürüz. Bizi beğenip abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.